Deli Kalp 18. Bölüm Fragman Analiz. Gaurav City'yi arayıp nerede olduğunu öğrenmek isteyecektir. Onun evine gittiğini, tanışmak için Rudra'yı getirdiğini söyleyecektir. City heyecanla Gaurav'ın yanına gidecek ama Gaurav onu boğmaya çalışacak, bağıracaktır. Gaurav City'ye inandığı için dünyanın en aptal adamı olduğunu dile getirecek. City ise söylediklerinden bir şey anlamayacaktır. Köye geldiği ilk gün sevgilisinin de ailesiyle orada bulunduğunu söyleyecektir. City hayır deyince Gaurav dalga geçtiğini düşünecek, neden hayır diyorsun diyecektir. Babasının konferansta halka her şeyi söylediğini, Shiva ile bir ilişkisinin olduğunu düşünecek. Bu yüzden ikisinin kaçtığını anlatacaktır. Kalbini kırdığı için City'yi cezalandıracağını söyledikten sonra Shiva City'yi Gaurav'ın elinden alacaktır. Shiva, Gaurav'ın bir daha burada görmek istemediğini, bir daha City'ye zarar verirse diri diri yakacağını söyleyecektir. Gaurav da City'ye sevgilin seni kurtarmaya geldi diyerek dalga geçecek. Bunun da yalan olduğunu söylemesini isteyip gerçekleri anlatmasını bekleyecektir. City, Shiva her şeye karıştığı için ona tokat atacak, Gaurav'a durumunun iyi olup olmadığını soracaktır. Gaurav ise City'nin ondan uzak durmasını isteyecektir. Kendi yaptıkları ile nasıl yaşayacağını soracak, kalbi temiz olanların utanç duyacağını söyleyerek kötü biri olduğunu ima edecektir. Onun çok yalan söylediğini, yaptıkları için affetmeyeceğini anlatacaktır. Acı çektirdiği gibi acı çekeceğini, hayatından çekip gideceğini söyleyecek, suçlarının cezasını bulacağını anlatacaktır. City, Gaurav'a yardım edip onu yerden kaldıracakken Gaurav ise buna müsaade etmeyecektir. City onu dinlemesini isteyecektir ama Gaurav City'nin bulunduğu yeri terk edecektir.